Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Şubat ayı Başak Burcu yorumunu yapacağız arkadaşlar. Sevgili Başaklar, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Başak olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlarım niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Başak Burcu'm Şubat ayı yorumlarını şimdi kahveyle yapıyoruz. Sonra tarot ile yapacağız. Çünkü her haftanın hem bir kahve bir tarot olarak gidiyor. Dilediğin videolara ulaşmak için kanalımızın içeriğine girip görebilirsin. Ayrıca zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi videoları da kanal içeriğinde mevcuttur arkadaşım. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif Başaklar. Oradan yaptığınız bağışlar, destekler sokak hayvanlarına yaptığımız bağışların içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Niyetiniz niyetim olsun Başak Burcu'm. Kolektife bir bakım, sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık istersen videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsin. Instagram Duru_Fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz. Bir güzel gözyaşın akıyor arkadaşım. Çok güzel, aydınlık bir gözyaşın akıyor. Bu gözyaşı aslında birazcık böyle bir karakterin, yılan bir karakterin, tehlikeli bir karakterin ikinci yüzünün ortaya çıkmasıyla. Bak, yılan dışarıya doğru sarkmış. Sen de onun ortaya çıkmasından kaynaklı bir gözyaşı akıtacaksın gibi gözüküyor arkadaşım. Evet, şöyle baktığında çok güzel birisi çıkmış arkadaşlar. Yani bildiğiniz büyülü birisi gibi, melek gibi bakar mısınız? Bir dost, Allah dostu gibi sanki çok güzel, bembeyaz, iyi niyetli bir kişi çıkmış. Ama bildiğiniz ayakları yok sanki havada gibi. Arkadaşım böyle bir yere gidebilirsin. Dua edebilirsin. Altında mum yanıyor çünkü mum ışıktır, aydınlıktır ve yıldız var. Ettiğin duanın karşılığını alabilirsin. Senin için gerçekten aslında şansının açıldığı bir tarih. Alaaddin'in sihirli lambası çıkmış yolun sonunda bak. Yolun sonunda. Şu yolun sonunda. En altta Alaaddin'in sihirli lambası var. Şansının da açık olduğu bir döngüye giriyorsun arkadaşım inşallah. Bir dileğin, bir duan gerçekleşiyor gibi gözüküyor. İki yolun var. Biri kargaşadan iptal olacak, kalabalıktan iptal olacak. Ya da çok kişiyle gitmeyi düşündüğün bir yol çokluğun fikrinin değişmesiyle iptal olabilir. Ama senin gideceğin aydınlık bir yol daha var.
Kendin gidebilirsin ya da çok yakın bir arkadaşın ya da aileden biri olabilir. Yanında bir kişi daha var arkadaşım. Bir yolculuğa gidiyorsun ve aydınlık bir yolculuk gibi gözüküyor. Evet. İsminde ya da soy isminde Manisa'nın M'si olan bir kişi bir kolundan tutuyor şöyle. Uzaklaşmış olabilirsiniz. Aranızda mesafe ya da bitiş olmuş olabilir ama son dakika kolundan tutuyor. Yani sen kendince bu ayrılığı kabullenmiş olabilirsin arkadaşım. Bitti artık diyor olabilirsin. Çünkü sen bir arkan dönüksün. O kişi de kolundan tutuyor ve seni tekrardan kendine çeviriyor. Çok güzel de bir kuş çıkmış bak. Çok güzel uçan bir kuşun var. Yüksek ihtimal arkadaşlar bu kişiden önce haber geliyor. Evet, sonrasında da kişi geliyor arkadaşım. Devam ettiğimde E harfi çıkmış ama böyle biraz sanki E harfinin her şöyle E böyle olur ya, her çizgisi yılan dili gibi. Etrafında isminde ya da soy isminde Edirne'nin E'si olan birisi varsa dikkat et. Hatay'ın H'si de çıktı. Biraz dikkat et arkadaşım. Tehlikeli birisi ya da sivri dilli birisi. Anlaşamadığın, uzlaşamadığın ama aynı ortamda olmak zorunda olan birisi de olabilir. Sen sadece temkinli davran. Sırt çantasıyla sırtında, sırt çantasıyla yoldan gelen de bir kişi var arkadaşım. Biraz böyle eli kolu dolu gelecek. Bir kişiyle böyle dans ediyorsunuz. Bayağı elin omzunda ya da belinde. Birininki belde, birininki omuzda böyle olur zaten değil mi? Çok güzel bir dans çıkmış. Niyetindeki kişiyle dans edeceksin galiba. Çünkü aydınlık da bir yerde çıkmış. İçinde biraz karanlık var. İçinde biraz ağırlık var. Ama bu nazar falan değil. Bu belirsizlikten ve beklemekten kaynaklı olan bir ağırlık gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir evrak geliyor Başak Burcu'm. Bir evrak ama aydınlık hanene ay doğuracak bir evrak gibi gözüküyor. Şöyle bir akıtalım, dileklerimizi tutalım arkadaşlar. Evet.
Bakın burada da çıkmış. Dans ediyorsunuz. Bayağı dans ediyorsunuz ya. Fincanda da vermiş, tabakta da vermiş aynısını. Bir şeye seviniyorsun. Yani muhtemelen o kişiyle olan aranızdaki durumun toparlanmasına seviniyorsun. Ya müzikli bir ortamda bir araya geleceksiniz, oturacaksınız ama burada ben daha çok dans modunu gördüm. Ya da böyle bir ortamda bir eğleneceksiniz arkadaşlar. Güzel bir kalabalık, güzel bir hava gözüküyor. Bir hayalin var arkadaşım, bir isteğin var. Böyle elini uzatıyorsun, tutuyorsun ama böyle gönülden istediğin bir şey. Elinin ucuna gelmiş. An meselesi arkadaşım gerçekleşmesi. Bir tane, bir parça para geliyor sana. Beklediğin bir para belki. Hesabında olabilir. Yani niyetinde geleceğini düşünüyor olabilirsin ama zamanı belli değildir. Ansızın gelecek. Ansızın bu para sana geliyor arkadaşım. Gelmesiyle birlikte de zaten bir üzerindeki ağırlığı atacaksın. Birinden bir destek de gelebilir. Ama çok güler yüzlü bir yunus balığı da çıkmış yanında. Bu sanki beklemediğin anda, ummadığın anda gelecek bir para gibi gözüküyor. Hiç ummadığın bir anda gelebilir. Seni de fazlasıyla rahatlatacak arkadaşım. Bir gözyaşı akıtacaksın. Bir olaya seviniyorsun. Sevincin yolla da alakalı galiba. Bir yolculuk var. Yoldan gelenin ya da yola gidişin var. Sevincin yolla alakalı, gözyaşını bu yoldan kaynaklı dökeceksin. Ama mutluluk gözyaşı arkadaşım. 4 vadeyi veriyor. 4 vade içerisinde. Ve burada kalben rahatlayacağın konuyla alakalı 7 rakamı da çıkmış. Onu söylemeyi unutmuşum. Tam merkezde oturuyorsunuz ama yanınızda 7 rakamı var. Muhtemelen niyetindeki kişiyle de 7 vade içerisinde arkadaşlar bir konuşma, görüşme olacak gibi gözüküyor. Fincan tamamen aktığı için dilek tut dedim ama bir parça akmış. Aslında o da olacağını gösterir ama yavaş yavaş olacağını gösterir. Evet sevgili Başaklar, şimdi aklınızdaki kişiye bir odaklanın arkadaşlarım. Onun ismini zikredebilirsiniz. 3 kere yüzünü hayal edebilirsiniz. Onun enerjisine gireceğiz ve soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Alma verme dengesinde kalarak emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşlarımızın niyetine soruyorum. Aklındaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyelim.
Arkadaşlar direkt 7 rakamını verdi burada da. 7 gün, 7 saat, 7'li bir zaman dilimi içerisinde aklındaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.